Selamünaleyküm arkadaşlar. Dördüncü haftanın konusuyla karşınızdayım. Bu hafta nekre ve marife isimleri işleyeceğiz sizlerle. Buradaki bizim aslında anlatmak istediğimiz konu şu, mantığını önce anlatmak istiyorum. Herhangi bir şeyden ilk kez bahsederken o şeyden belirsiz bir şekilde bahsederiz. Yani cümlenin kendi gramerine göre o belirsizliği karşılayan kurallarla onları ifade ederiz. Ne gibi mesela? Diyelim ki ben karşımdakiyle konuşuyorum ve ona şunu söylüyorum. Gazetede bir ev gördüm diyorum. Cümlemin devamında diyorum ki o eve gidip baktım. Güzeldi değildi vesaire. O artık devamı çok da önemli değil. Arkadaşıma bu evden ilk kez bahsettiğim ilk cümlede bir ev gördüm dedim. Çünkü o kişiye bu evden ilk defa bahsediyorum. Eğer ben ona bir ev demeseydim, gazetede evi gördüm deseydim mesela, bana hangi evdi diyecekti, değil mi? Aslında burada anlatılmak istenen budur arkadaşlar ve bu anlattığım mantığın işte Arapçadaki karşılığına bakacağız şimdi. Bakalım. Bunun iki isim olarak karşılığını görüyoruz. Yani başlık anlamında. Nekre ve marife diye arkadaşlar. Nekre o belirsiz olan bir ev olanı karşılıyor. Marife ise artık o evin belirli olduğunu gösteren bir kelime. Yani belirsiz olanlar için biz nekreyi kullanacağız. Belirli olanlar için marifeyi kullanacağız. Ve Arapçada baktığımız zaman hangi kelime nekredir, hangi kelime marifedir? Onu görmek için, onu anlamak adına bir takım kurallar var tabii ki. Şimdi onlardan bahsedeceğim sizlere. Bakın burada ne demiş? Belirlilik açısından isimlere nekra, yani belirsiz. Belirli olanlara ise marife denir. Nekraya bakalım şimdi. Ben bir kelimenin nekra marife mi olduğunu nasıl anlayabilirim Arapçada? Belirsize veya bilinmeyene delalet eder. Arkadaşlar tenvin var. Yazım kuralı olarak Türkçe'de nasıl noktalama işaretleri oluyor? Arapçada da var. Normalde mesela ötre dediğimiz tek hareke vardır. Üstün dediğimiz ve esre dediğimiz. Yani bunların diğer karşılıkları da şu şekilde. Ötreye damme denilir mesela. Üstüne fetha denilir. Esreye kesra denilir. İşte bunlar çift olarak yazıldıklarında tenvin deniliyor. Çift olarak yani ikişer tane yazıldıklarında buna tenvin deniliyor ve bu kelimeler ne olmuş oluyor? Nekre olmuş oluyor, belirsiz oluyor. Yani demek istediğimiz şu. Mesela burada racülün var. Racülünün nekre olduğunun göstergesi burada iki ötre yani iki damme, tenvin. Yani bu bunun alameti. Oradan biz bunun nekre bir kelime olduğunu anlıyoruz. Mesela câe racülün, bir adam geldi. Herhangi bir adam geldi. Tanımıyoruz. İlk kez görüyoruz. İlk defa bahsediyoruz.
Ra'eytu tilmizeten. Bir kız öğrenci gördüm. Bir kız, herhangi bir kız tanımadığım nekra belirsiz bir kelime. Nereden anladım? Buradaki tenvinden anladım. İki fetha var bakın burada. Ne demiş? Sirtu fi şari'in. Bir caddede yürüdüm. Bu da belirsiz. Niye belirsiz? Çünkü bakın sondaki hareke neyin burada? Tenvin. İki tane kesre var. Yukarıdaki örneklerde raculun bir adam, tilmizeten bir kız öğrenci, şari'in bir cadde kelimeleri tanınmayan, bilinmeyen veya herhangi bir adama, kıza ve caddeye delalet etmektedir. Dolayısıyla nekre isimlerdir ve tenvinlidir. Aşağıdaki kelimelerimiz de buna örnek. Arkadaşlar bir kalem diyoruz mesela. Kalemin herhangi bir manası, yani çeviri olarak o kelimeyi de aslında kullanabiliriz. Bunlar mesela cümlede kullanıldığı zaman motamot böyle ille sadece bir kalem dememize gerek yok. Ama burada konuyu anlatmak adına bu şekilde yazılmış. Kalemin bir kalem, kitabın bir kitap, veledün bir çocuk, beytün bir ev, hadikatün bir bahçe. Nereden anladık? Sondaki tenvinlerinden anladık arkadaşlar. Şimdi marife isme bakıyoruz. Belirli ve bilinene delalet eder. Tabii bunu nasıl anlayacağız? 6 çeşidi varmış arkadaşlar. Şimdi tek tek onlara değineceğiz. Oradan artık yavaş yavaş oturacak. El takısı. El takısı ile marife olan isimler. Arkadaşlar bir kelimeyi siz el takısı ile marife hale getirebilirsiniz mesela. Marifenin yolları var. Yani bir kelimeyi nekiralıktan marifeliğe dönüştürmenin yolları var. El ilmü. Bakın ilim. El kitabü kitap. El veledü çocuk. Bakın bir ilim, bir kitap, yani herhangi bir ilim, herhangi bir kitap ya da bir çocuk demedik. Niye? Çünkü başında lam-ı tarifi de denilen el takısı var arkadaşlar. Yani bunu marifeleştirdi. Bu marife bir kelime oldu. Artık biliniyor yani. Bu çocuk bilinen bir çocuk. Bakalım. İkinci özelliğimiz neymiş? Alem, özel isimler. Bunlar da neymiş arkadaşlar? Marifeymiş. Mesela El Kabe bir şehir ismi değil mi arkadaşlar? Pardon. Özel bir yerin adı. Şehir ismi dedim. Özel bir yerin adı. Yani bizim kendi isimlerimiz de mesela özeldir. Şehir isimleri de özeldir. Özel olan birçok şey var ve bu özel isimlerin hepsi nedir? Marifedir. Kabe'de kendine özgü bir şey olduğu için bu da nedir? Çünkü Kabe'den bir tane var. O yüzden özel isimdir. El Kabe burada marifedir. Tunus, Tunus bir de zaten elif lam var başında. Tunus, Tunus. Mekke, Mekke. Bu şehir, bu da şehir Tunus. Bakın başında elif lam takısı olmadığı halde biz bunları marife sayıyoruz. Çünkü özel şehirler de özel isimler arkadaşlar. Bir tane Tunus var, bir tane Mekke var. Ahmet özel isimler de nedir? Marifedir. Yani demek ki biz bu el takılı isimleri görünce, özel isimleri görünce ne diyeceğiz? Bunlar marifedir diyeceğiz. Bakalım diğeri neymiş? Zamirler. Bütün zamirler marifedir. Arkadaşlar Türkçe'de mesela kişi zamirleri var. Birinci tekil, ve çoğul, ikinci tekil ve çoğul, üçüncü tekil ve çoğul. Aynı şey Arapçada da geçerli. Mesela üçüncü tekil nedir burada? Hüve. O. İkili nedir? Hüme. Çoğulu nedir? Hüm. Erkekler için kullanılıyor. Bu ne demek arkadaşlar? Yani üçüncü şahıs için kullanılan. Bu bütün üç formunu da saydık. Tekilini, ikilini, çoğulunu. Tekilin karşılığı neydi? Müfret. İkilinin karşılığı neydi? Tesniye yani müsenna. Çoğulun karşılığı da cemiydi arkadaşlar. Müennes formu nedir? Hiye. Hüme. Bakın hüme müzekkerde de müenneste de ortakmış. Bunu artık cümleye göre karar vereceğiz. Kullanıldığı cümlede o iki kadından bahsediyor, o iki erkekten bahsediyor. Cümleye bakarak karar vereceğiz. Tek başına zaten burada anlayamayız. Çünkü ortak kullanılmış. Hünne o kadınlar demek. Hünne ortak değil, hüm ortak değil, hüve, hiye bunlar direkt o cinsiyete özel. Mesela ikinci tekil ente erkek için sen, kadın için ente, enti müennes formu yani. Bu da sen demek. Bakın fethalı olunca bu t erkek için kullanılıyor. Kesralı olunca kim için kullanılıyor? Müennesler için kullanılıyor. Müzekker ve müennes formunu görüyoruz. İkili entüme entüme. Bakın ikili de bu ikisinde ortak, muhatap ve muhataba diyoruz biz buna. Karşımızda oldukları için muhatap erkek, muhataba ne oluyor? Bayan oluyor. Sizler entüm. Bu erkekler için kullanılıyor tabii ki de. Entünne siz kadınlar. Arkadaşlar bu ortak dediği yani müşterek deniliyor buna. Mesela en mütekellim, mütekellim de ne demek? Ben yani. Benden bahsediyorum. Erkek de ene diyebilir, kadın da ene diyebilir. İkisi için de ortak. Zaten bu ortak kısmının Arapça karşılığı da neydi? Müşterekti. Nahnu, nahnu. Ya ikili için de nahnu kullanıyorlar, biz diyorlar. Çoğul için de nahnu'yu kullanıyorlar. Yani bu en alttaki bu müşterek olan kısım, bu sütun hem erkek hem kadınlar için kullanılıyor. Demek ki bunları görünce de biz ne diyeceğiz? Bu zamirler marifedir diyeceğiz. İsmi işaretler. Bütün ismi işaretler marifedir. Yakını gösteren ismi işaretler var, uzağı gösteren ismi işaretler var. Bu Türkçe'de de var zaten. Hâze, bu, hâzâni, bir de hâzeyni formu var, ileride görürüz. Bu ikisi, bakın müzekker için kullanıyorum. Haulâi, bakın ikisinde de ortak. Müzekker ve müennesin çoğulu haulâi. Onu yine cümlede kullanıldığı şekliyle ayırt edeceğiz. Hâzihi, bu müennes için kullanılır. Hatani ya da hateyni, bu ikisi müennes için kullanılır. Uzakta ise mesela uzaktakini gösteriyoruz. Zalike müzekker formu şu. Tilke müennes formu şu. İkili neymiş? Müzekker formu zânike, zeynike de var. Ona da ileride geleceğiz. Müennes için tânike, teynike. Bakın yine çoğulu burada ortak. Ülaike şunlar demek. Ortak kullanılmış. Demek ki bunlar görünce de ne diyeceğiz? Marife diyeceğiz. İsmi mevsuller. İsmi mevsul nedir? Kullanıldığı cümlede ya bir fiille mi kullanılıyor, isimle mi kullanılıyor? An, en, dı, di manalarına gelir. Mesela Ellezi burada müzekker formunun müfredi, bakın tekil olanı. Ellezani, ellezeyni ya da o da gelecek ileride. Bu da müsenna yani ikil formu. Çoğulu ellezine arkadaşlar. Bakın burada müennes formuna bakıyoruz. Elleti müennes tekil müfredi. Elletani ikil yani müsenna, diğer adı tesniye. Onlara da aşina olalım diye tekrar ediyorum. Ellati bu da nedir arkadaşlar? Çoğulu. Ellevati, ellai de var tabii ki. Üç formu var. Burada yazılı değil ama ileride inşallah bu da karşımıza çıkınca göreceğiz. Arkadaşlar bunları görünce de ne diyeceğiz? Bunlar marifedir diyeceğiz. Şimdi izafetle marife olan isim altıncı çeşidimiz. Peki izafet nedir? İzafet Türkçe karşılığıyla isim tamlamasıdır arkadaşlar. Kapının kolu, Ahmet'in kitabı, Allah'ın kulu, okulun bahçesi ya da okulun bahçesinin ya da okulun sınıfının masası, ne bileyim bir sürü isim tamlaması var. Zincirleme olanı da var. Bunlara biz izafet diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Okulun sınıfının kapısı da diyebiliriz mesela. Bakın okulun sınıfının kapısı. Şimdi bakalım burada zaten örnekler vermiş. Kitabın. Burada kitap kelimesinin sonunda biz tenvini görüyoruz. Tenvini gördük ne? Bu ne diyeceğiz? Nekra bir kelime diyeceğiz. Herhangi bir kitap diyeceğiz. Bir kitap. Belirsiz. Biz bunu nasıl marifeleştiririz? Bakın izafet yoluyla da marifeleştirebiliriz. Zaten buradaki anlatılmak istenen o. Kitabul kavaidi. O herhangi bir kitap olmaktan ne oldu? Kavaid kitabına döndü arkadaşlar. Yani o artık herhangi bir kitap değil, kavaid kitabı. Bildiğimiz bir kavaid kitabı. Ne oldu? Arkadaşlar şuna da dikkat edelim. Marife bir isme muzaf olan isim ne oluyor? Marifeleşiyor. Yani burada kavaid ismi marife olmalı. Burada kavaid ismi neyle marife? Elif lam takısı gelmiş değil mi arkadaşlar? Bu kavaid ismi el kavaidi ismi nedir? Marife olduğu için, kitap kelimesi el kavaidi kelimesine muzaf olduğu için ne oldu arkadaşlar? Kitap kelimesi de kavaid kelimesinden dolayı marifeleşti. Kavaid kitabı dedik ve kitabün el kavaidi demedik. Kitap kelimesinin sonundaki tenvin düştü. Tek hareke oldu arkadaşlar. Kitabünden ne oldu? Kitabü oldu değil mi? Çünkü izafet yaptık. Şari'un bir cadde. Şari'ul metari havaalanı caddesi. Burada bakın yine tenvin düştü. Ne caddesi bu? Havaalanı caddesi. Yani herhangi bir cadde olmaktan çıktık. Kalemün bir kalem. Kalemü ke. Arkadaşlar buradaki ke zamirdir. Muttasıl zamir dediğimiz zamir türleri var. Bu mesela ente zamiri de vardı ama ente zamiri bir isme böyle bitişmediği için yazım kuralı olarak o ayrı munfasıl zamir deniliyor mesela ona. Ama bu ke zamiri de aynen sen erkeği gösterir. Sen müzekkeri diye daha doğrusu öyle söyleyelim. Gösterir. Bitiştiği için biz bu zamiri kullanırız. İleride bunlara da değiniriz.
Kalemüke, senin kalemin. Zamirler neydi? Marifeydi. Marife isme muzaf olan kelimeler ne olur? İsimler ne olur? Marife olur arkadaşlar. Senin kalemin oldu. Yani herhangi bir kalem olmaktan çıktı ve kalemindeki bu tenvin ne oldu? Tek harekeye düştü. Babün, bir kapı. Babü hâzihi sayyarati. Bu arabanın kapısı. Bakın burada ne var? Hâzihi ismi işaret var. Bu diyor değil mi arkadaşlar? Marifedir. Çünkü ismi işaretler de marife. İsmi işaretlere marife bir kelimeye muzaf olduğu için bab kelimesi ne oldu? Marifeleşti. Ne dedik? Marife bir kelimeye muzaf olan isimler marifeleşir arkadaşlar. Babün olmadı artık. Babü hâzihi oldu. Kitabun herhangi bir kitap olmaktan çıkacak. Ne olacak? Kitab-ı Muhammedin, Muhammed'in kitabı. Bu artık bilinen bir kitap. Not, el marifelik takısıdır. Tenvinli ismin başına geldiği zaman tenvin düşer. Bakalım, biraz önce değinmiştim. Ca'e veledün, bir çocuk geldi. Ca'el veledü. Bakın tenvin düştü. Yani el veledün diyemiyoruz. Ya buradaki tenvin düşer ya da elif lam takısı olmaz. Yani ikisi hem bu tenvin hem elif lam takısı bir cümlede olmuyor arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Hâzâ kitabun, bu bir kitaptır. Hâzel kitabu, bu kitap. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın el takısı geldi ve tenvin düştü. İşteraytu kalemen, bir kalem satın aldım. Burada ne demiş? İştereytül kaleme. Kalemi satın aldım. Yani burada elif lam geldi yine. El takısı geldi. Ne oldu bu? Tenvin düştü. Arkadaşlar bazı bu fethalı yazıldığı zaman tenvinli bir şekilde yanına şöyle bir elif getiriyoruz. Bu yazım kuralıdır. Bu sizi şaşırtmasın. Bir mana vermez buna. Kalemen yine bu müfret ve nekra bir kelimedir. Müfret dediğimiz tekil oluyor arkadaşlar. Değinmiştik bunu daha önce. Burada ne yaptık? Elif lam el takısı getirdik. Sonundaki tenvini attık. Tenvini attığımız için burada getirdiğimiz elifin de gereği kalmadı. Elifi de düşürdük. O yüzden el kaleme oldu arkadaşlar. Yani bu elif bir mana katmıyor. Öyle yazım kuralı olarak gelmiş. Şimdi neydi marifeler? El takısı olacaktı. El kitabu. Özel isim Fatime. Fatime, Fatimetü diye yazılır da Fatime diye okuruz yani. Özel isimler de neydi? Marifeydi. Marife isme muzaf isimler. Kalemü talibi. Yani kalemün herhangi bir kalem. Kalemü talibi öğrencinin kalemi artık belirli. Zamirler örnek olarak ente'ye vermiş. İsmi işaretler yani işaret isimleri. Haza'ya örnek vermiş. İsmi mevsuller ellezi'ye örnek vermiş. Bu altı çeşidi varmış arkadaşlar marife isimlerin. Bunları görünce biz ne diyeceğiz? Marife diyeceğiz. Sorulara bakalım.
Nekre olanı bulacağız. Babül fasli, sınıfın kapısı. Arkadaşlar ne oldu? El fasıl kelimesi marife bir kelimedir. Babu kelimesi fasıl kelimesine ne oldu? Muzaf oldu. Burada bir isim tamlaması var. Babül fasli sınıfın kapısı. Babu kelimesi marifeleşti. Normalde nekre hali nedir? Babündür. Nekre o sondaki tenvin de düştü. A nekre değil. A'yı eliyoruz. En-nafizetü pencere. Elif lam takısını görüyorum burada. Lam-ı tarif diyoruz. B de gitti. Men ismi mevsuldür arkadaşlar. Yukarıda görmedik ama ileride ismi mevsuller konusunda göreceğiz. Müşterek ismi mevsullerdendir. Bu yüzden men de nedir? Marifedir. Muallimetün bir öğretmen. Zaten sondaki tenvini görüyoruz. Veliduke nedir? Senin baban. Ke bakın zamir. Velid kelimesini bu muzafun ileyh ke zamiri. Valid kelimesi ke zamirine muzaf oldu. İsim tamlaması yaptık. Ke zamiri de nedir? Marife bir marifedir. Çünkü zamirler marifeydi. Valid kelimesi bundan dolayı ne oldu? Marifeleşti. Senin baban. Bu da ne oldu? Marife bir kelime. Tabibün. Burada biz tenvini görüyoruz ve nekre olduğunu görüyoruz. Cevabımız C. Cevabımız B. El hubbu. Sevgi. Lam tarifi görüyoruz. El takısını görüyoruz burada arkadaşlar. Nekre bir kelime değil. Huve nedir arkadaşlar? Zamirdir. Zamirler zaten marifeydi. Fetatün. Genç kız. Burada ne görüyorum arkadaşlar? Nekre bir kelime görüyorum. Tenvin görüyorum. Cevabımız A. Eşşabu genç demek. Başında elif lam var arkadaşlar. Marifedir. Ellezi ismi mevsuldür, marifedir. Medreseti. Bunun müfret, yani bunun nekre hali nedir arkadaşlar? Medresetün. Bir okuldur değil mi arkadaşlar? Ne oldu arkadaşlar? Medreseti burada ya'ya bitişti. Ya ben demek arkadaşlar. Bitişen zamirler var demiştim ya, muttasıl zamirler. Ya da bitişebiliyor isimlere. O yüzden ya'yı kullandılar. Ya'yı kullandıkları için tabii ki de yazımında hafif böyle bir değişiklikler oldu. Ne oldu? Benim okulum oldu değil mi arkadaşlar? Ne oldu? Ya zamirdir. Zamirler marifedir. Marife ismi, marife olan bir kelimeye muzaf oldu medrese kelimesi. O yüzden ne oldu? Marifeleşti. Yani buradaki zamir medrese kelimesini ne yaptı? Marifeleştirdi. Ene zamirdir, marifedir. Haulâi zamirdir, marifedir. El Kur'anu elif lam var, marifedir. Hadisetun olay demek, bir olay. Bu nekra bir kelime. Tenvini görüyoruz. Müdürü şirketi, şirketin müdürü, izafetten dolayı müdür kelimesi, müdiru kelimesi marifeleşti. Kitabuhu nedir? Onun kitabı. Burada da hu zamiri var. Müzekkeri gösteren hu zamiri. Müfrettir arkadaşlar bu hu zamiri. Tek bir kişiye delalet eder. İleride göreceğiz. Bitişen zamirlerden. Bu da ne oldu? Zamir marife olduğu için kitap kelimesi de marifeleşti. El muvazzafu arkadaşlar elif lam takısını görüyoruz burada.
Görevli demek. Ve bu da marife bir kelimedir. Racülün herhangi bir adam manasında, cevabımız B. Nekreyi seçtiğimiz için. Burada da marifeyi seçeceğiz. Hâze bu ismi işaret olduğu için manası da bu demek. Nedir? Marifedir arkadaşlar. Cevabımız A. Mendubun bir temsilci. Burada zaten nekre olduğunu görüyoruz. Tenvini var. Risaletun bir mektup. Herhangi bir mektup. Burada nekre olduğunu görüyoruz. Tenvini var. Kalemin bir kalem nekredir arkadaşlar. <clears throat> Sadikuha. Burada arkadaşlar ne demiştik? Biraz önce kitabuhu dedim ya. Bakın bitişen zamirlerden ve müzekker erkeği müzekkere delalet eden bir zamir. Bu da aynı bunun gibi. Bu da müennesi ama tam tersi yani cinsiyet olarak. O bayanı gösteriyor arkadaşlar. Onun erkek arkadaşı. Sadik çünkü demiş burada. Onun arkadaşı. Yani burada manaya takılmıyoruz tabii ki ama yine de söylemek istedim. Ha zamirdir, marifedir ve marife olduğu için sadik kelimesini de marifeleştirdi. Seyyaratun arabalar. Burada nekre olduğunu görüyoruz. Bazı arabalar. Bir arabalar demeyiz. Yani mesela burada ne dedik? Fetatun bir genç kız dedik mesela. Ama arabalar burada cem müennes salimi görüyoruz. Elif ta var hatırlarsanız. Bir arabalar demeyiz. Ne deriz? Bazı arabalar deriz değil mi? Arkadaşlar buradan ne anlıyoruz zaten? Bazı arabalar, belirsizlik var yani. Mel'abun oyun oynanan yer, sahne, saha, yani artık kullanıldığı cümleye göre manası verilebilir. Burada zaten tenvini olduğunu görüyoruz ve nekra bir kelime. Es'iletün sual kelimesinin çoğulu arkadaşlar sorular. Bazı sorular diyebiliriz. Bir takım sorular diyebiliriz. Burada tenvini görüyoruz. Cevabımız A arkadaşlar, zaten direkt görüyoruz. <clears throat> Şakkatün daire demek. Bunu şikkatün olarak da görebilirsiniz. İki formu da var. Zaten burada tenvinli olduğu için ne oluyor bu? Nekre oluyor. Fakihetün bir meyve. Zaten tenvinlidir. Nekra. Gamisun gömlek. Herhangi bir gömlek. Nekra. Ente zamirdir arkadaşlar. Muhatap formu. Karşımdaki erkek için kullanılır. Sen demek. <clears throat> Sahra çöl demek arkadaşlar. Nekra bir kelimedir. Medinetün nedir arkadaşlar? Nekra bir kelimedir. Biz burada bunun tenvinli olduğunu görüyoruz. Camiatün nedir arkadaşlar? Üniversite demek. Zaten tenvinli olduğunu görüyoruz. Şimdi burada A'da diyeceksiniz ki burada ne elif lam takısı var, ne de tenvin var, iki hareke var. Bazı kurallar var arkadaşlar. O kurallara dahil olan kelimeler iki hareke almıyorlar. Bu da öyle bir form. O yüzden ileride açıklayacağım size bunu ama nekradır bu. Nahnu zamir olduğu için bu nedir? Marifedir arkadaşlar. Evet, elveledü. Çocuk demek. Lam tarif almış elif lam. Bilinen bir kelime marifedir. Şitaun kış mevsimi demek. Burada nekre olduğunu görüyoruz. Çünkü iki hareke almış arkadaşlar tenvinle. Sefinetün Gemi demek arkadaşlar. Burada iki ötre almış arkadaşlar. Bunun nekre bir kelime olduğunu görüyoruz. Mektebün yani çalışma masası, ofis manalarına geliyor. Bu da nekre bir kelimedir. Çift hareke almış. Şimdi burada nekre halini vermiş, marife istemiş. Marifeyi vermiş, nekre istemiş. Yapalım. Miftahun bir anahtar. El miftahu yapabiliriz mesela. İstersek el getiririz, istersek izafet yapabiliriz. Mesela miftahus seyyareti arabanın anahtarı diyebiliriz ya da el miftahu diyebiliriz. El emiratü kraliçe, prenses, melike var ya hani kullanılan. Mesela erkekler için de emir kullanılır. Bunu ne yapacağız? Nekre haline getireceğiz. Başındaki el lam tarifi atacağız. Ne yapacağız? Emiratün. Emiratün. Sonundaki tek harekeyi de çift harekeye dönüştürdük. Tenvinli yaptık çünkü nekre hale getirdik. Sadikun ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Es-sadiku yapabiliriz. Ya da sadikuha ya da sadiki zamir getirebiliriz. Yani benim arkadaşım, onun arkadaşı, bilmem şunun arkadaşı diye. Kitabul kavaidi, kavaid kitabı. Kitap kelimesini ne yapacağız burada? Kitabın. Nekralaştırdık. Nekra, belirsiz hale getirdik. Seyyaratüke, senin araban. Ne yapacağım? Seyyaratün. Kalemuhu, kalemin. Talibün, talibuhu ya da et-talibu ya da talibuha. Yani ya izafetle yaparız bunu, marifeleştiririz ya da elif lam takısı getiririz. Tarihun, et-tarihu yapabiliriz mesela ya da izafetle yapabiliriz. Babül beyti, bab kelimesini nasıl nekre hale getireceğiz? Babün yapacağız. El mühendisune, elif lam takısını atıyoruz. Mühendisune, mühendisler, evin kapısı. Bir önce söylemedim sanırım manasını. Muallimani iki öğretmen, tesniye formunu görüyoruz burada. Diğer adıyla müsenna formu. Ne yapacağız? El muallimani. Seyyaratün arabalar. Es seyyaratü yaptık. Kütübün el kütübü ya da kütübü Ahmet'in diyebiliriz mesela. Kütübü ya da şey diyelim, Ahmet'in demeyelim. Kütübü Muhammed'in diyelim mesela. Muhammed'in kitapları. Kütübün Muhammed'in demedim mesela. Ne dedim? Kütübü Muhammed'in dedim. Bakın nekra ismi marife yaparken o sonundaki çift harekeyi teke düşürmeyi unutmuyoruz. Bugünkü konu bu kadar arkadaşlar. Anlamadığınız bir kısım olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Başarılar diliyorum hepinize.